Nikola Tesla denince aklımıza genellikle ne geliyor? Alternatif akım, radyo, belki de o meşhur bobini. Ama bu resim hikayenin sadece yüzeyi. Gerçekte Tesla'nın bilimsel vizyonu çok daha derin, çok daha radikal ve modern fizikten inanılmaz bir kopuşu temsil ediyor. İşte bu analizde Tesla'nın zihninin o eşsiz işleyişinden başlayacağız, mühendislik zaferlerine, kablosuz güç hayallerine ve tüm bunların temelinde yatan, bugün neredeyse tamamen terk edilmiş esir fiziğine, tüm teknik detaylarıyla birlikte dalacağız. Başlamadan önce küçücük bir hatırlatma. Bu tarz derinlemesine analizlerin devam edebilmesi için sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Yorumlarda paylaştığınız konular, merak ettikleriniz, bir sonraki bölümde hangi konulara dalacağımızı belirlememizde bize yol gösteriyor. O yüzden desteğinizi esirgemeyin. Peki, yolculuğumuz nasıl olacak? 6 ana durağımız var. Önce Tesla'nın o inanılmaz zihninin içine gireceğiz. Sonra bu zihnin nasıl olup da AC devrimini başlattığını, o devasa mühendislik boyutunu göreceğiz. Oradan en büyük hayali ama aynı zamanda en büyük hayal kırıklığı olan Wardenclyffe ve kablosuz güç vizyonuna geçeceğiz. Dördüncü bölümde işin en derinine, felsefesine iniyoruz. Esir fiziği, Tesla'nın evreni nasıl gördüğünü ve modern fizikten nerede ayrıldığını konuşacağız. Beşinci bölümde bu teorilerden yola çıkarak tasarladığı o spekülatif silahlara bakacağız ve son olarak da bugün bile hala ateşli bir şekilde tartışılan mirasını masaya yatıracağız. Haydi başlayalım. Her şeyin başladığı yere, Nikola Tesla'yı diğer herkesten ayıran o temel özelliğe, yani zihninin çalışma şekline gidelim.
Bakın, bu sözler basit bir takıntıdan çok daha fazlası aslında. Bu, Tesla'nın evreni nasıl algıladığının şifresi. Her şeyi ölçülebilir, hesaplanabilir, kesin birimlere bölme takıntısı. Onun için evren, belirsizliklere, olasılıklara yer olmayan devasa mekanik bir saat gibiydi. Her şeyin bir nedeni ve öngörülebilir bir sonucu vardı. İşte bu dünya görüşü, yıllar sonra kuantum mekaniğinin olasılıksal doğasıyla neden bir türlü barışamadığının da temelini oluşturuyor.
Tesla'nın gençlik yılları da hep böyle uçlarda geçmiş. Graz'da günde 20 saate varan çalışmalarıyla hocalarını hem hayran bırakmış hem de korkutmuş. Sonra o ağır hastalık dönemi, askerden kaçmak için doğada tek başına geçirdiği zamanlar, bütün bunlar onu standart bir kariyer yolundan tamamen uzaklaştırdı. Ve 1881'de Budapeşte'deki telefon santrali işi, işte burası bir dönüm noktası oldu. Çünkü burada doğru akım motorlarının o verimsiz, sürekli kıvılcım çıkaran, arızalanan fırçalarıyla birebir yüzleşti. Bu pratik sorun zihninde dev bir teorik problemi ateşledi. Ve Tesla'nın asıl süper gücü de tam burada devreye giriyor. İnanılmaz bir zihinsel görselleştirme yeteneği. Ama bu basit bir hayal kurmak gibi değil.
Düşünün ki zihni adeta bir üç boyutlu modelleme ve simülasyon programı gibi çalışıyordu. Bir motoru son cırıltasına kadar zihninde canlandırıyor, sonra bu sanal motoru çalıştırıyor, nerede balans sorunu var, hangi parça ne kadar sürede aşınır hepsini test ediyor ve tasarımı daha tek bir vida bile sıkmadan mükemmelleştiriyordu. Bu yetenek ona inanılmaz bir hız ve verimlilik sağlıyordu. Bütün o deneme yanılma süreçlerini zihninde hallediyordu. İşte o zihinsel atölyede aylardır dönüp duran bir sorun vardı. Bir rotoru, hiçbir fırça, hiçbir mekanik temas olmadan sadece manyetik alanla nasıl döndürebiliriz? Çözüm, Budapeşte'de bir parkta, gün batımını izlerken ve aklında Goethe'nin Faust'undan dizeler varken geldi. O an elindeki sopayla kuma çizdiği şey bir devrimin başlangıcıydı. Fikir şuydu: farklı fazlardaki alternatif akımları belirli açılarla yerleştirilmiş sargılara verirseniz, statorda adeta sihirli bir şekilde dönen bir manyetik alan yaratırsınız. Bu dönen alanda rotoru peşinden sürükler. İşte bu kadar. Fırça yok, kıvılcım yok, arıza yok. Daha basit, daha verimli, daha güçlü bir motor. Sanayi devriminin ikinci perdesi işte o kum tanelerinin üzerinde başlamıştı. Peki Tesla'nın zihnindeki bu soyut ve dahiyane prensip nasıl oldu da medeniyetin çehresini değiştiren devasa bir mühendislik projesine, Niagara şelalelerinin gücünü elektriğe çeviren o sisteme dönüştü? Hadi şimdi oraya gidelim. Ekranda gördüğünüz bu yapı Adams Santrali. Sadece bir elektrik santrali değil. Bu, Tesla'nın AC sisteminin, Edison'ın DC sistemine karşı verdiği o meşhur akım savaşlarını kazandığının anıtıdır. Projenin ölçeği o zaman için akıl almazdı. Su, dev kanallarla şelaleden alınıp santrale getiriliyordu. Bu kesitte gördüğünüz o derin çukur, suyun gücünü mekanik enerjiye çevirecek olan türbinlerin yerleştirildiği yer. İşte sistemin kalbi tam da burası. Yaklaşık 45 metre derinliğe inen bu dev borular, suyu inanılmaz bir basınçla türbinlerin üzerine yolluyordu. Dönen türbinler upuzun dikey şaftlarla yüzeydeki jeneratörlere bağlıydı. Ve o jeneratörler neydi biliyor musunuz? Tabii ki Tesla'nın patentlerine dayanan, dönen manyetik alan prensibiyle çalışan devasa alternatörlerdi. Kısacası bu, doğanın saf kinetik enerjisinin çok fazla alternatif akıma dönüştüğü müthiş bir sistemdi. 200 bin beygir gücü. 20. yüzyılın başında bu rakam bir hayal gibiydi. Bu sadece bir sayı değil, bu bir devrimdi. Artık elektrik sadece evleri aydınlatan bir lüks olmaktan çıkıp ağır sanayiyi çalıştırabilecek, yepyeni üretim yöntemleri yaratabilecek temel bir altyapı haline geliyordu. Modern elektrik şebekesi işte tam da burada, Niagara'da doğdu. Niagara'dan gelen bu devasa ve ucuz elektrik gücü bir elektrokimya ve elektrometalürji devrimini başlattı. Önceden sadece laboratuvarda mümkün olan veya çok pahalıya mal olan birçok şey artık endüstriyel ölçekte yapılabiliyordu.
Mesela Alcoa, alüminyumu seri üretmeye başladı, Carborundum sentetik aşındırıcılar üretmeye başladı. Bu yeni endüstriler kelimenin tam anlamıyla Niagara'nın elektrik akıntılarından doğdu ve modern malzeme biliminin temellerini attılar. Niagara'daki bu somut zaferden sonra Tesla gözünü çok daha radikal, çok daha soyut bir hedefe dikti. Dünyayı kablolardan tamamen kurtarmak. Ama o büyük hayaline odaklanmadan hemen önce kariyerinin belki de en büyük trajedisini yaşadı. New York'taki laboratuvar yandı ve bu sadece ekipmanların yanması değildi. Yıllar süren deneylerinin sonuçları, patent taslakları, yüksek frekanslı akımlar üzerine aldığı paha biçilmez notları, hepsi kül oldu. Bu yangın onu sadece parasal olarak değil, entelektüel olarak da yıllarca geriye götürdü. Ama Tesla küllerinden yeniden doğdu, Colorado Springs'te dev bir laboratuvar kurdu ve burada gezegenin kendisini dev bir rezonatör gibi kullanma fikrini test etmeye başladı. Yaptığı deneylerde inanılmaz bir şey keşfetti. Dünya belirli frekanslarda elektriksel olarak rezonansa giriyordu. Yani gezegenin yüzeyiyle iyonosfer arasındaki boşluk dev bir rezonans odası gibi davranıyordu. İşte bu onun için kablosuz güç iletiminin anahtarıydı.
Ve işte Wardenclyffe Kulesi. Bu, Colorado'daki bulgularını küresel ölçeğe taşıma girişimiydi. Finansörü J.P. Morgan'a projeyi dünya çapında bir radyo yayın sistemi olarak pazarladı. Ama Tesla'nın asıl amacı çok daha ötedeydi. Sadece bilgi değil, kullanılabilir elektrik gücünü dünyanın herhangi bir noktasına kablosuz olarak göndermek. Fakat tam o sırada Marconi, Atlantik'in ötesine basit bir Morse kodu sinyali göndermeyi başardı. Yatırımcılar için bu daha basit, daha hızlı kar demekti. Morgan da kontrol edemeyeceği, belki de bedava olacak bir enerji vizyonu yerine karlı radyo pazarına yöneldi ve Tesla'nın projesinden desteğini çekti.
Peki Tesla'nın bu kablosuz güç gibi inanılmaz radikal fikirlerinin temeli neydi? Bunu anlamak için onun içinde düşündüğü ve modern fizikten tamamen farklı olan o teorik dünyaya, yani esir bilimine inmemiz gerekiyor.
İşte bu soru Tesla'nın mirası etrafındaki en büyük tartışmanın merkezinde yer alıyor. Tesla, hayatı boyunca Einstein'ın görelilik teorisini de kuantum mekaniğini de reddetti. Çünkü o 19. yüzyıl fiziğinin bir devamıydı. Onun için evrenin temel yapı taşı madde değil, uzaydaki her noktayı dolduran, süper akışkan, sıkıştırılamaz bir ortam olan esirdi.
Bu iki görüş arasındaki fark, geceyle gündüz gibi. Tesla'ya göre esir, her şeyin içinde yüzdüğü bir okyanustu. Elektrik ve manyetizma bu okyanustaki dalgalar ve girdaplardı. Hatta madde bile esirin yoğunlaşmış bir haliydi. Yani evren sürekli ve akışkan bir bütündü.
Modern kuantum alan teorisi ise tam tersini söyler. Evren kesiklidir, kuantizedir. Boş uzay, yani vakum, aslında temel kuantum alanlarının en düşük enerji halidir ve bu alanlardaki uyarılmalar parçacık olarak karşımıza çıkar. Tesla'nın esir fiziğinin merkezinde de bildiğimiz elektromanyetik dalgalardan farklı bir şey yatıyor. Boylamsal dalgalar. Bunu ses dalgaları gibi düşünebilirsiniz. Titreşim dalganın gittiği yönde ileri geri bir itme şeklinde olur. Bu bir basınç dalgasıdır. Tesla, kendi vericilerinin esirde tam da bu tür sıkışma dalgaları yarattığına inanıyordu. Slayttaki o matematiksel ifade, delta çarpı JL eşittir 0, tam da bunu anlatır. Yani bu akım alanı kıvrımsızdır, girdap yapmaz. Enerjiyi sağa sola saçmadan dümdüz bir itme kuvveti olarak iletir. Standart Maxwell denklemlerinde böyle bir çözüm yoktur. Ve işi bir adım daha öteye götürürsek, skaler dalgalar kavramı karşımıza çıkar. Normalde elektrik potansiyeli, yani voltaj, yönsüz bir büyüklüktür. İşte skaler dalga bu potansiyelin kendisinin uzayda dalgalanmasıdır. Bu dalgaların bildiğimiz anlamda bir elektrik ya da manyetik alanı yoktur. Bu yüzden teorik olarak her şeyin içinden geçebilirler, engellenemezler ve etir ortamının özelliklerine bağlı olarak ışıktan bile hızlı hareket edebilirler. İşte Tesla'nın küresel kablosuz güç projesinin arkasındaki teorik temel bu Hertz dışı dalgalara dayanıyordu.
Tesla'nın bu alternatif fizik anlayışı onu kariyerinin sonlarına doğru çok daha spekülatif, hatta kimilerine göre biraz da ürkütücü alanlara yöneltti.
Halk arasında ölüm ışını olarak bilinen bu şey aslında Tesla tarafından bir savunma silahı olarak tasarlanmıştı. Adına da Teleforce demişti. Ama bu filmlerdeki gibi bir lazer değildi. Tesla'nın tarifine göre bu, çok küçük tungsten veya civa parçacıklarını ışık hızına yakın hızlara çıkarıp odaklanmış bir demet halinde gönderen bir parçacık silahıydı. Amacı da bir ülkenin sınırlarını aşılamaz bir enerji duvarı örerek korumaktı.
Tesla'nın 1937'deki bu teklifi ciddiye alınmadı tabii ama parçacık demeti silahı fikri ölmedi. 40 yıl sonra Soğuk Savaş'ın en hararetli döneminde Aviation Week gibi çok saygın bir havacılık dergisi, Sovyetlerin balistik füzeleri vurabilecek bir proton demeti silahı üzerinde çalıştığına dair istihbarat raporları yayınladı. Yani Tesla'nın fikri yıllar sonra Yıldız Savaşları projesiyle tekrar gündeme gelecekti.
Ve telejeodinamik. Bu Tesla'nın belki de en cüretkar ve en korkutucu fikriydi. Bu mekanik rezonans prensibinin gezegen ölçeğinde uygulanması demekti. Hani bir opera sanatçısı doğru frekanstaki sesiyle bir kristal bardağı kırar ya, Tesla da dünyanın doğal mekanik rezonans frekansına ayarlı titreşimler göndererek gezegenin kabuğunda devasa etkiler yaratabileceğini iddia etti. Bu teknolojinin bir tür sismik radar olarak kullanılabileceğini ama gücü arttırırsanız yapay depremler yaratabileceğini, hatta gezegeni bir elma gibi ikiye ayırabileceğini söyledi.
Ve geldik son bölüme. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra Tesla'yı nereye koymalıyız? O kimdi? Çağının ötesinde bir dahi mi, yoksa parlak ama yanlış bir yola sapmış bir teorisyen mi?
Aslında Tesla'nın bütün ikilemi bu iki görselde saklı. Sol tarafta deterministik, mekanik evren anlayışının bir zaferi olan Niagara Santrali var. Bu onun elle tutulur, medeniyeti inşa eden mirası. Sağda ise 20. yüzyıl fiziğinin dünyası var. Olasılıklara dayalı, kuantize olmuş, boş görünen ama aslında enerjiyle kaynayan bir vakum. Tesla, ilk dünyayı inşa ederken ikinci dünyanın temel varsayımlarını tamamen reddeden bir fizik anlayışına saplanıp kaldı. Yani bir paradigmanın en büyük ustası, bir sonrakinin ise en ünlü muhalifiydi.
İşte bu yüzden Tesla hakkındaki tartışmalar hiç bitmiyor. Acaba gerçekten de vakumdan, yani esirden enerji çekmeyi başardı mı? Onun esir fiziği, ana akım bilimin gözden kaçırdığı gizli bir doğru muydu yoksa sadece bir çıkmaz sokak mı? Parçacık silahları, kablosuz güç gibi fikirleri bugün ne kadar gerçekçi? Bu sorular hala soruluyor ve ateşli bir şekilde tartışılıyor.
Sonuç olarak Tesla, teknolojiyi doğanın en temel işleyişine bağlamak gibi devasa bir hırsa sahipti. Belki de onun trajedisi bu işleyişin doğası hakkında bilimin geri kalanından bambaşka bir teoriye sahip olmasıydı. Anladığı ve ustaca kullandığı çarklar bugün dünyamızı aydınlatıyor. Anladığını iddia ettiği ama kanıtlayamadığı diğer çarklarsa onun mirasını hem bir ilham kaynağı hem de bitmeyen bir gizem olarak arkasında bırakıyor. Ve asıl soru belki de şu: Tesla mı doğanın çarklarını yanlış anladı, yoksa modern fizik onun işaret ettiği bazı çarkları görmeyi mi reddediyor? İşte bu, cevabı hala aranan bir soru.